Mesela bir gün boyunca Rabbimizi zikredelim. Sonra akşam olunca oturup Rabbimize yönelelim, tefekkür edelim, huzurunda duralım, secde edelim, onu zikredelim. Nasıl bir aşk, nasıl bir muhabbet gelir? Kendisi buna şahit olur. Ama bir gün boyunca yanlış şeyler yapalım, sonra akşam olunca gelelim Rabbimize yönelelim. Aşk gelir mi? Aşk gelmez. Kirletin, gönül aynanı kirletin. Onun için gönül Rahman'ın arşidir. O tecelli ediyor. Sen kirlettiysen orayı, bu durumda onun güzelliği tecelli etmez, aşkı, muhabbeti tecelli etmez. İnsan farkında olsa da olmasa da aşktan yaratılmış, dolayısıyla aşka aşık, sevmeye aşık, sevilmeye aşıktır. Aynı zamanda güzelliğe aşıktır. Bütün bunları Rabbimiz neden ona tattırıyor, yaşatıyor, davet ediyor? Rabbine, Rabbinin güzelliğine şahit olsun. Rabbinin sevgisine şahit olsun. Eğer güzellik yoksa aşk yoktur. Kul Rabbini unutunca, zikretmeyince, tesbih etmeyince, hamd etmeyince, tekbir edip tevhid etmeyince aşk olmaz. Ne kadar tevhid etti, zikretti, tesbih etti Rabbini, ne kadar Rabbine yöneldi, anladı, tanıdıysa o kadar aşk olur. Yani ne kadar güzelliğine, Rabbinin güzelliğine şahit olduysa o kadar aşk olur. Güzelliğe şahit olunca Rabbini tesbih eder, hamd eder, perdeyi aralar. Rabbinin güzelliği, aşkı, muhabbeti onun gönlüne tecelli eder. Onun için kulun beni yaratan Rabbim, benim Halık'ım, bana rahmetiyle muamele eden, Rahman ve Rahim olan Rabbim deyince aşk tecelli ediyor. Onu zikredince, onu tesbih edince, ona dua edince aşk tecelli ediyor. Perde aralanıyor. Seven odur. Biz onun bizi sevmesini tatmış oluyor, yaşamış oluyor. Bu tatmaktan öteye bir şeydir. Onun için aşk anlatılmaz. Sadece onun eserleri görünüyor.